Videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot, I get off.
Rumeli Feneri'nden çıktık, şimdi yola düştük. Gene nereye gidiyoruz bilmiyorum. Allah ne verdi, geziyoruz biz bugün. Bugün gezeceğiz baba. Bugün benzin harcayacağız. Bugün paranın dibini bulacağız. Evet, Furkan sevdiğimiz bir arkadaşımız. Güzel güzel takılmacalar. Grubum yok. Kim çağırırsa, kim davet ederse, bazen yüzsüzlük yapıp ben kendimi davet ettiriyorum. Öyle gidiyoruz, geliyoruz. Hani bağlı olduğum bir kurum yok. Bağlı olacağım bir kurum da olacağını sanmıyorum. Sürü psikolojisinden ziyade herkesle vakit geçirebilmek mevzu burada. Tabii ki de her grup kendine ayrı bir güzelliği var. İşte başkanı var, yardımcısı var. Ben o tür şeyleri sevmiyorum. O yüzden çok katılmıyorum. Gruplara çok girmiyorum. Takıldığım birkaç grup var öyle. Beraber gazladığımız, beraber gezdiğimiz. Motorunuzun büyüklüğüne, küçüklüğüne göre size değer biçebiliyorlar. O tür şeyler sevmiyorum ben. Biliyorsunuz ki benim ilk motorum 50 cc'ydi ve ona rağmen birçok motorcuyla sürüş yaptım ben. 900 cc'lik motoruyla bana eşlik eden Can Motovolg, özellikle Can abi çok farklı benim için. Gerçekten çok farklı. Yani ilk günden beri, tanıştığımız günden beri hep böyle bir abi olmuştur. Tüm motorcular iyidir. Siz ne kadar iyi olduğunuza bağlı. Yani şimdi ben mesela bu gruba dahil oldum bugün diyelim. Gerçekten çok samimi insanlar, çok sıcakkanlılar, çok cana yakınlar. Evet arkadaşlar, motorcularla beraber grup sürüşlerine katılabilirsiniz ama ben çok fazla tercih etmiyorum. Çok kalabalık olmasını sevmiyorum. Çünkü insanların neler yapabileceğini bilmiyoruz. Bu yüzden kimin ne kadar iyi motor sürdüğünü, kimin ne kadar agresif sürdüğünü bilmiyoruz. Bu sebeptendir ki çok fazla karışmıyorum bu sürüşlere. Çok böyle az kişi, 5 kişi, 6 kişi, yani 6'yı geçmemesi lazım benimle beraber. Çok fazla kalabalık olursa çok fazla gitmiyorum. Ya, tercih etmiyorum çünkü herkes benim kadar sakin sürmüyor. Ben biraz daha böyle temkinciyim, biraz daha nasıl diyeyim, güvende hissetmem gerektiğini biliyorum. Çünkü beni evde bekleyen iki tane meleğim var. Bir de eşim, iki tane de çocuğum var haliyle. Bunları gerçekten Düşünmem gerekiyor. Daha yaptığı hareketler bak, deli işte. <laughs> Furkan delidir biraz. Ama iyi çocuklar. Yani özünde herkes aslında çok iyi ama dediğim gibi çok fazla tehlike atmadan kendimizi, ufak tefek agresiflikler tabii ki de yapıyoruz. Hepimiz yapıyoruz ama kimseyi de tehlikeye atmamaya dikkat edin arkadaşlar. Muhtemeldir ki öyle yapıyorsunuzdur. Bu sadece ben söyledim diye değil. Sizler biliyorsunuz. Viraj var tabelasını gördükten sonra gazı çok fazla açmamaya dikkat edin. Keskin virajlar çünkü bunlar. Yani tehlikeli olabilir. Çok dikkat etmek lazım böylesi virajlarda. Çünkü aşağıdan yukarıdan araçlar geliyor ve biz bunu öngöremiyor olabiliriz. Furkan da arkamdan geliyor. Bir yandan da onu kollamaya çalışıyorum ki bana çarpmasın. Yani insanlık hali, her şey olabilir. Çok dikkat etmek lazım bu tür şeylere. Virajlı yollarda devam edeceğiz. Virajlı yollar gerçekten güzel yollar. Videolarımızı izlemeyi, kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bilmediğimiz yollarda çok fazla basmayın ki. Her an her şey olabilir. Köpek çıkabilir, it çıkabilir, at çıkabilir, ot çıkabilir. Ve bugün virajlarla alakalı biraz konuşmak istedim. Konumuz virajlar. Virajlara şimdi birçok usta diyeyim, birçok eğitmen diyeyim hep anlatır. Ona göre şu kitabın şurası, ama arkadaşlar şöyle bir durum var ki kitaba göre yaşamıyoruz ki biz. Doğru mu? Yani birçok şoför, birçok araç şoförü sizin yazdığınız kitaba göre sürüş yapmıyor. Neden? Burası Türkiye. Evet arkadaşlar, Furkan'ın motoru. Bir şey yok, bir şey yok. Devam. Furkan'ın motoru özel yapım. İsterseniz bir gün incelemesini yapabiliriz. Gerçekten harika bir makine. Sesi, gücü harika. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi viraj konusuna tekrardan dönecek olursam, viraj konusunda dediğim gibi çok bariz hata yapmadığınız sürece motor baktığınız yöne gidecektir. İster bu çizginin hizasına gidin, ister bu çizginin hizasına gidin, isterseniz ortadan gidin. Nereden gittiğinizin çok önemi yok. Şöyle önemi yok. Siz kendinizi burada yatırırsanız burada devam eder. Bakın şimdi yani dışarıdan içeri doğru gelmenizin sebebi gözünüzün içeri kayması.
Ama buradaki çizgiyi takip ettiğiniz için, çizgide devam ettiğiniz için bakın şimdi bak, gözünüz hep çizgide. Kaymıyor motor, gördünüz mü? Hiç. Orta çizgide gözünüz tuttuğunuz zaman ister sola ister sağa yatın fark etmez. Hiçbir zaman dışarı çıkmazsınız. Yani ya frene basıp durduracaksınız eğer motora hakim değilseniz, ya da motora hakim olabileceğiniz noktada giriş yapın viraja. Öndeki fren yaptığı için ben mecburen yapmak zorundayım. Çünkü virajı girerken görmüyorum. Ancak virajı görüyorsam öndekine göre değil, kendime göre viraja girerim. Motoru siz ne kadar yatıyorsanız o kadar yatırın. Yani ben böyle kendim böyle yaptım. Motor yatmadıktan sonra bir anlamı yok. Motor gene aynı yönde gidecek. Ama siz motorunuzla beraber yatarsanız, kameraya baktım, orada kaza da yapabilirdim. Siz motorunuzla beraber yatarsanız bir sorun yaşamazsınız. Viraja böyle iki motor yan yana da girilir. Tabii yanınızdaki adama güveniyorsanız. Çaylaksanız böyle şeyler yapmayın. Tek girin ya da bekleyin o geçsin. Siz sonrasında girin. Burada şimdi düz, alabildiğince düz yol. Burada kesinlikle aracın önünü görmeyeceğiz. O yüzden sollama yapmayacağız. Viraj bitiminde ya da çıkışında fark etmez. Burası bir viraj alanı. Bakın öndeki motorcular frene bastı ve biz de aynı yerde frene bastık. Neden? Şimdi görmedik, frene bastık. Virajın bitimini görseydik frene basmayacaktık. Biz kendimize göre devam edecektik. Bakın tekrar viraj, araç girdi. Ufak ufak gözüküyor ve virajı gördük. Burada açabilirsiniz, gaz açmak istiyorsanız. Virajı döndü araç, görmüyoruz. Hiçbir şey görmüyoruz. Oradan ne gelirse gelsin görmeyeceğiz. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi burada kafa kafaya, eğer ki dimdirek gitsek, virajı dönemesek araçla kafa kafaya gömeceğiz. Bunu yapmamak için dediğim gibi gözünüzü araca, ağaca, direğe, şuraya buraya kitlemeyin. Yolunuza bakın, önünüze bakın ve çizginizi asla kaybetmeyin arkadaşlar. Tekeriniz düz bassın, kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu da diğer videolar gibi beğenip takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınız olumlu ya da olumsuz hiç fark etmez. Yapın, bizler de sizler için devamlı burada olacağız. Görüşmek üzere.